Bugün size Vivo V elliden bir Android cihaza dosya nasıl aktarılır bunu göstermek istiyorum. Başlamak için her iki cihazda da Play Store'u açın ve Send Anywhere adlı ücretsiz uygulamayı indirin. Uygulama hazır olduğunda başlatın. Daha sonra kurulum için her iki uygulamada da aynı seçeneklere dokunun. Öncelikle kabul ediyorum ve onaylıyorum. Ardından onayla, devam et ve izin ver seçeneklerine dokunun. Buradaki açılır pencerelerde istediğiniz herhangi bir seçeneğe dokunun ve bitirdiğinizde Vivo'nun sol alt köşesindeki gönder butonuna basın ve Android cihazda yine Vivo'da gönderin hemen yanında bulunan al butonuna basın. Üstteki tüm bu kategorileri kullanarak göndermek istediğiniz tüm dosyaları seçin. Ben sadece birkaç tanesini seçeceğim. Sadece örneğin bazı kategorilerde, örneğin kişilerde bu dosyalara erişmek için birkaç kez daha izin vermeniz gerekebilir. İşiniz bittiğinde altta seçilenlerin yanında bulunan gönder butonuna basın, tamamdır. İşte bir ipucu. Açılır pencereyi kullanarak hangi bağlantı yolunu kullanmak istediğinize karar verin. Bu anahtarı girmek için anahtar girişi bölümüne dokunun ve tüm bu rakamları doğru sırayla yazın. Ardından bağlanmak için al butonuna basın. Q R kodunu taramak için kullanıcı kılavuzunun üzerindeki tarama simgesini kullanın. Kapatın ve ekleyin. Açılır pencerede kamera erişimine izin verin ve cihazınızın kamerasını koda doğrultun. Şimdi bir diğerini kapatın ve gördüğünüz gibi bundan sonra tüm dosyalarım başarıyla gönderildi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.